Fiyatlarda bugünlerde gerileme var, bugünlerde biraz düşük.
Bugün sabahın erken saatlerinde Karaköprü ilçe sınırlarımız içerisinde Zabıta Müdürlüğümüzün hazırlamış olduğu kurban satış yerlerini ve tabii ki yine bayram günü için olan da kurban kesim yerlerini bir gezdik, dolaştık. Şimdi öncelikle kurban satış yerlerimiz yüz otuz beş noktadan oluşuyor. Aynı alanda, aynı merkezde. Ee, büyük bir alan. Amacımız Karaköprülü vatandaşlarımızın kurban satın alırken erişimi kolay olabilecek ilçede rahat bir şekilde gidip de istedikleri kurbanı tercih edip alabilmelerini sağlamaktı. Burada tabii yoğun bir çalışma yapıldı arkadaşlarımız. Gerek yol çalışmaları, gerek alan çalışmaları, lavabo, V C, su, bu ihtiyaçların tamamı karşılanmış durumdadır. Tabii ki oradaki esnafımız da sonuçta kurbanlarını bir an önce satmak için, çünkü Karaköprü'ye gelmiş durumda. Her şey planladığımız şekilde gidiyor. Kurban kesip noktalarımız da on dört noktada Karaköprü'de, her mahallede kapalı semt pazarlarımızı Kurban Bayramı günleri kesim alanına dönüştürüyoruz. Hem temizliği daha kolay oluyor, hijyen bir ortam oluyor. Yine kesim noktasında gerekli olan tüm tedbirler de alınmış vaziyette. Buradaki hayvanlarımız hepsi kayıt altında, bakanlık tarafından küpelenmiş durumda ve kesime uygun olan hayvanlar muayene edilmiş. Buradan zaten kesim alanına gönderilecek ve yine zabıtamız orada tüm hayvanları kontrolden geçirerek kesime uygun hayvanları kesimini sağlayacaklar. İnşallah Şanlıurfa'mız, Karaköprümüz huzur içerisinde bir kurban bayramına girer. Kurbanlarını keserler. Bu mübarek günde onlara böyle istiyoruz ki gerek ülkemiz açısından, gerek şehrimiz açısından insanlar için huzur, mutluluk olsun. Ki bayramlar böyledir. Kırgınlıklar, dargınlıklar nihayete ersin ve huzur içerisinde bir bayram diliyorum şimdi.